Ve sıvı yağımız var. Aa, anne, aklıma fikir geldi. Evet, oldu bence.
Olmuş. Çatalı batır bakalım hocam.
Bunu elinize. Şu şekilde dört tane açın. Sonra ikiye katlayın. Evet arkadaşlar, biraz tamponlayalım. Şöyle şekilde.
Evet, yaptık. Şöyle baharatlayalım güzelce.
Yağ değiştirdik. Un çünkü çok fazla al. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ege ve Mira kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yine mutfaktayız, yanımda Mira Şef ve ben Ege Gurme. Bugün makarna cipsi yapacağız. Bir makarnadan cips. Her çocuğun hayalini gerçekleştireceğiz.
Malzemeler ne? Say bakalım.
Şimdi otur kızım. Şimdi makarna.
Onu yan tarafına al Ege'ciğim. Heh, kızım da görsün. Evet.
İlk malzeme makarna.
Bir Hint baharatı, kajun baharatı diye geçiyor.
Evet.
İçinde soğan, sarımsak, her türlü şey var. Ee, Migros'tan alabilirsiniz. Migros'larda var.
Sonra kurutulmuş sarımsak yine isterseniz.
Evet.
Ondan sonra burada
Mısır nişastası.
işte mısır nişastası.
Evet. Öbürü un.
Şimdi unumuz var ve çalkalanıyor.
Evet.
Kaşık.
Ee, yemek kaşığı gerekiyor.
Evet.
Karabiber, tuz, sevdiğiniz baharatlar. Bir de sıvı yağ.
Evet. Kızım daha yapmadık cipsi.
<laughs> Başladı mı yemeğe şimdiden?
Evet. Ve karabiber. Ve sıvı yağımız var. Aa, anne, aklıma fikir geldi. Aynı işleme
<laughs> Ne yapıyor kız?
ne yapıyorsun kızım?
Dişini kıracaksın, o öyle yenmez.
Heh, ne diyordum?
Mira.
Heh.
Heh.
Aynı işlemi lazanyada da yapabiliriz.
Ha, lazanyamız var. Bak, onun altında.
Evet, lazanya.
Onu da haşlayalım. Normal makarna cipsi yapar gibi onu da yapalım bakalım.
Evet. Evet.
Kocaman bir mak şeyimiz olur, cipsimiz olur.
Evet. Şimdi arkadaşlar nasıl yapıldığını anlatayım. İlk önce makarnamızı ya da lazanyamızı alacağız. Kaynar suda işte beş dakika kadar haşlayacağız. beş on dakika arası.
Normal makarna yapar gibi haşlayacağız.
Evet.
Azıcık diri kalacak.
Evet. Ondan sonra alacağız. Yağ da böyle fışır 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 diye kızartacağız.
Nişastaya ve una bulayarak.
Evet. Yoksa olmaz.
Ve çok güzel kurulamamız gerekiyor. Hadi başlayalım, yaparak e, görelim biz de.
Kızım bu sende.
<laughs> Makarna yiyor.
Ne deneyeceğim? Nasıl bunun tadı?
Güzel değildir oğlum.
Değil. Neden seviyorsun kızım bunu? Bu ne böyle?
Güzel mi Mira? Güzel mi?
Al bunu da ye o zaman.
<laughs>
Ben yiyemem. Evet arkadaşlar, suyumuzu koyduk burada. Şimdi makarnamı koyup başlayacağız. Bir avuç alalım.
Altını aç anneciğim onu.
Ha, doğru.
Şöyle iyi böyle.
Kollarını bir çek şöyle anneciğim. Heh. Aferin oğluma.
Ben de şey alalım.
Hı hı.
Karıştırmak için. Şöyle bir şey. Bu iyi. Hatta içine biz tuz atmıştık. Şöyle karıştıralım isterseniz.
Hı hı.
Tuzsuz yaparsanız biliyorsunuz tadı olmaz. Şöyle yayılsın.
Makarnaya tuz neden konuluyor biliyor musun?
Çünkü tat veriyor.
Yapışmasın diye.
O yapışkan da yeriz öyle güzel kocaman bir şey böyle hopur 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 yeriz böyle. Tamam. Onu yeme bak. Haribo var.
Tamam, siz onu birer tane alın ondan. Ben de makarnayı koyayım mı?
Olur. Sen koy istersen anneciğim.
Yardımcı olayım size. İstersen önce şöyle şöyle yarım yapalım.
Olur. Hem de şöyle tutarak, çünkü kayabilir.
Yine
Böyle bekliyoruz. Evet arkadaşlar, beş dakika geçti, tabii siz görmediniz onu. Altını kapatıyoruz çünkü gayet güzel kaynadı. Kapattık.
tamam, sen azıcık beklesin. Sen şimdi neler yapacağız onu anlat.
Şöyle. Şimdi alacağız. Biraz diri kalacak biliyorsunuz, söylemiştik. Böyle iyice kurulayacağız, böyle kurulayacağız, böyle sıfır nem olacak. Sıfır.
Kağıt havluyla iyice kurulayacağız.
Evet. Böyle salacağız, böyle kundaklayacağız, böyle böyle.
Ege.
Mis gibi olacak. Evet Mira, şimdi beni dinle. Elimizde iki tane şeker var. Sarı şekeri seçersen zengin ama mutsuz bir hayat geçireceksin. Mavi şekeri seçersen fakir ama çok güzel bir hayat geçireceksin. Hangisini seçiyorsun?
İkisini de. <laughs> Aferin kızıma.
Seçmiyor hiçbirini.
Almadım hiçbirini.
Demek ki normal bir hayat geçirecek.
E, normal geçilsin. Her şeyin normali iyidir. Her şeyin aşırısı zarardır.
Evet, ben güzel ve zengin bir hayat geçireceğim.
İnşallah. <laughs>
Evet, şimdi bundan sonra ne yapacağımızı anlatacağım. Bunları böyle iyice kurulayacağız. Kuracağız, böyle kundaklayacağız. Böyle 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 mis gibi yapacağız.
Hiç nem kalmayacak.
Sıfır nem.
Evet.
Hani böyle yazar ya termometrede nem var der.
<laughs> Ege hadi.
Hiç nem olmayacak.
Tamam.
Sıpsıcak.
Normale dön.
Ondan sonra burada mısır nişastası ile unumuz var. Bunları karıştırıp bunlara böyle bulayacağız. Ondan sonra yağımızla yağımızla bunları iyice kızartacağız, böyle güzel güzel olacaklar. En sonda çeşnilerimizi atacağız.
Evet, baharatlayacağız.
Ve en sonunda da mükemmel cipsimize ulaşacağız. Uzak bir yere koyalım.
Anneciğim.
Yine elli yere koyarsak.
Tamam.
Bunu alıyoruz.
Tamam. Yavaş.
Geliyoruz. Burada bizim bir şeyimiz var.
Tamam.
Siz biliyorsunuz zaten ne olduğunu.
<laughs> Süzgeç.
Herkes bilir. Süzgeç.
<laughs> Yoksa sen bilmiyor musun Ege? Aferin oğluma.
Bunu da böyle koyalım. Burada hazır.
Tamam.
Bu şekilde.
Kaldır, evet. Altının suyunu dök şimdi.
Biraz bek. Dökelim suyunu.
Tamam.
Oh, bu ara bozuldu.
Boş.
Evet arkadaşlar, şimdi lazanyamızı yapacağız. Suyumuzu hazırladık. Hemen açalım şöyle.
İlk aşamada dört tane koy istersen içine.
Evet. Şöyle bir, iki, dört tane palet gibi hazır.
Tamam. At içine.
Atalım şöyle, bir anda atalım.
Tahta kaşığımızı ver, bir ayarlayalım bakalım. Oğlum öyle yapışır ya.
Pardon.
Şöyle yan yana atacaksın.
Hemen oldu zaten.
Keşke iki tane atsaydık.
Aynen.
Baksana.
Ben oldu hemen.
Dur bakalım bir dakika. Ha, şimdi ayrıldı birbirinden. Şöyle birbirinden ayrıldı, tamamdır. Su içiyor.
Oynuyor iki.
Al istersen elinden içiyorsan. Keşke biraz daha geniş bir yere koysaydık.
Evet, oldu bence.
Olmuş. Çatalı batır bakalım ucuna. Olacak mı?
Gördüğünüz gibi bu olurken lazanyamız. Biz makarnamıza odaklanalım. Burada koyalım şöyle. İlk önce kağıt havlu alın elinize. Şu şekilde dört tane açın. Sonra ikiye katlayın. Ve alın.
Evet.
Aldıktan sonra serin üstüne. Yavaşça dökün. Şöyle iyice.
Zaten bayağı bir süzülmüştür değil mi Ege?
Evet. Su bile gelmemiş ya.
Ha.
Bayağı durulanmış yani.
Tamam.
Şöyle iyice ortaya topla.
Tamam.
İyice durulansın.
Kurulansın.
Evet. Kurulansın. Tamam, bu oluyor şimdi.
Şu
Kapağını açalım. Koyalım şu yere. Az önce makarnamızı yaptığımız işlemin aynısını yapacağız şimdi. Şimdi dökelim.
süz bakalım. Süzgeçte kalsın.
İşte aynı tencerede aynı zamanda kızartabilirsiniz.
Egeciğim, şu an onun sırası değil. Önce lazanyaları kurulayacaksın.
Ha, mantıklı.
<laughs> Senin kafa gitti. <laughs>
Şu şekilde lazanyamız oldu. Gösterelim. Dört tane alalım.
Ser gene oraya.
Şu şekilde iki güzelinden. Bak bu yapışmış.
Yavaşça aç.
Ameliyat yapıyoruz.
Sıcak mı? Ha, şöyle yan yana düzgünce.
Şöyle. Şöyle ayarlayalım. Bu şekilde. Evet. Buraya da bunu koyalım. Arkadaşlar isterseniz eldiven kullanın. Biraz sıcak çünkü bunlar biliyorsunuz haşlandı.
O kadar da sıcak değil ya.
Biraz sıcak yani elini.
Tamam, bir üstüne bir, bir kat daha kapat. Al.
Şimdi dört tane alalım. Hop şöyle. Şu ortadan. Evet arkadaşlar, biraz tamponlayalım. Şöyle şekilde. Şöyle hepsi kurulansın.
Nemini aldıysa tamamdır.
Şu şekilde hepsi oldu zaten bence.
Tamam. Hadi kızartmaya başlayalım. Birazcık yağ koy tavamıza.
Evet, şu şekilde açalım.
Aman oğlum, yağ pahalı. <laughs> Az koy biraz.
Arkadaşlar zenginiz. Şu şekilde.
Tamam.
Oldu şimdi.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Oldu gördüğünüz gibi. Yağımız da kızmaya başladı. Şimdi una bulama vakti.
Tepsimizi hazır. Evet, tepsiyi getirdim sana. Onun içine ikişer kaşık koy bakalım.
Evet.
Kaşık al bir tane.
Şekilde iki büyük yemek kaşığı koyalım.
Hı hı. İki kaşık da şey koy.
Alalım.
Zaten azıcık kalmış. Mira da bayağı yedi.
Şunun iki büyük kaşık alalım. Şöyle. Evet oldu. Evet al gördüğünüz gibi aldık. Şöyle başlayalım dökmeye.
Dök dök hepsini dök içine bakalım. Eline dök bakalım. İyi, bu güzel bir şey. Hiç su kalmadığını gösterir. Bunları da güzelce. Evet, hiç suyu kalmayana kadar kuruladık. Bu önemli püf noktası. Hiç üzerinde suyu kalmayacak. Salla bakalım oğlum.
Evet.
Salla güzelce. Her yerine, her yerine nüfuz etsin.
Anne.
Evet. Oo, aferin sana.
Aynı şunları aynı anda atalım istersen anneciğim. Daha kolay olur.
Yapış, yapışmaz mı diyorsun? Yapışmaz mı?
Yapışmaz bence.
Koy bakalım.
Koydum.
Tamam. Öbürlerini de koy.
Koyalım.
Ege, ben yapayım mı?
Hayır.
Lütfen. Böyle elinden alıp benim yapasım var yani. Çok zevkli bir şey gibi geliyor.
Bir şey olmaz. Hey, ana karakter benim.
<laughs> Tamam peki.
Hey.
Eldiven kullanılmaz yani.
Restoranda olsak beğenirdiniz değil mi? Ama burası ev ve bu ev, bu Türk yemeği.
Ege, ben nefret ederim öyle söylemlerden, biliyor musun?
Güzel.
Burası Paris olsa beğenirdiniz ama burası Silifke mi diyeceksin yoksa?
Hayır. Burası burası restoransa beğenirdiniz değil mi? Burası güzel böyle lüks bir restoransa yeri.
<laughs> Ya Ege.
Ve biz böyle yapıyoruz. Evet. Evet, şaka bir yana oldu bu.
Hadi koyalım. Evet.
Alalım şunu.
Hı hı.
Şuraya.
Yapacaksanız bir büyüğünüzden yardım alarak yapın.
Bir iki.
Onların fazlasını hepsini şöyle eledik. Oğlum o altına düşenleri de koy. Tamam. Yavaşça koyalım bakalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Oo. Güzel duruyor.
Şeyi ver. Kaşığı ver.
Büyüğünü, büyüklerinizden yardım almayı unutmayın arkadaşlar. Tek başına yapmayın böyle.
Hepsini iyice açalım.
Evet anneciğim.
Kızaranları alıyoruz. Şu kajun baharatı dedikleri bir Hint baharatı. İçinde zencefil, zerdeçal, soğan, sarımsak tozu, kimyon, yani bütün baharatların birleşimi gibi.
Her şey var.
Yani illa onun olmasına gerek yok. Böyle yerken tadı şey gibi oluyor. Doritos'un hani takoları var ya, onlar gibi oluyor aynı.
Evet.
Evet, şimdi lazanyalarımızı atalım.
Evet, şimdi de şunları atacağız. Hazırlamıştık zaten. Çok güzel oldular.
Evet, hadi koyalım.
İnşallah güzel olur. Baksana Ege.
<laughs> Evet, hadi koyalım.
<laughs> Çok eğlenceli. Bir bir kızarsak.
Ben gibi kızarım, o kadar büyük değil tava.
Bence de.
Şurada çatal alalım anneciğim, çevirmek. Evet, annem aldı sen çatal.
Kesin bakalım. Şeyi, e, onun da nişastası biraz fazla geldi herhalde. Altına çöktü mü?
Olabilir.
Mis gibi koktu.
Ama izleyiciler için değil.
<laughs> Herkes evinde yaparsa kokusunun nasıl olduğunu görürler.
Hatta dur bir tane cipsimizi alalım.
Bir tane ye bakayım.
Evet.
Oo, <laughs> Ege kıtırtısı buraya kadar geldi ihtimalle değil mi?
Güzel güzel. Biraz da baharatlayalım.
Hmm.
Mis gibi olur bu.
Evet. Ben şey, hepsini aynı anda baharatlayayım diye düşünmüştüm ama.
Aa bak güzel kızardı çevirelim.
Önce bunları baharatlasak vallahi çıtır çıtır oldular böyle.
İşte bak. İşte bak dört beş tane aynı anda onları baharatlayalım önce.
Hı.
Tadı güzel olursa hepsini baharat.
Bunları yumuşatmasın, şöyle kenara koyayım.
Evet. Evet. Ya değiştirdik. Un çünkü çok fazla artmış içinde.
Un ve nişasta çok artmıştı. Biz kızarsın bakalım.
Size kalmış. Biz değiştirmek istedik.
Ay Ege çok güzel olacak ya.
Aynen. Yani
Ben birazcık baharatlamaya başlayayım mı?
evet, tamam.
Sarımsak iyidir. Eğer e, makarnalarınızı biz çok iyi kuruladık. Çok sıçramadı ama makarnaları kurulamazsanız sıçrar. Bu sıkıntı çıkartır.
O bak bu daha güzel şey oldu.
Evet, bu daha iyi kızardı. Baharatlayalım güzelce. Baharatlamak ister misin? Şöyle bir baharat arkadaşlar.
Evet.
En güzeli bu. Çok çok yakışıyor cipse.
Evet.
Tekrar şunlardan. Bunun içinde de gene çeşni var.
Oh çok güzel görünüyor anneciğim.
Birazcık şeyden sarımsak tozu. Mira hadi sen de dök. Al, al bunu.
Dök Mira dök.
Dök hadi. Evet. La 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 la. Aferin. Al bakalım bir tane ye. <laughs> Büyüğü alacak.
<laughs>
Dur. Dur. Önce bir şöyle birbirine karıştıralım. Ege sen yap istersen.
Tamam.
Şöyle birbirine üzerine şöyle.
Karıştıralım.
Oo, çıtır çıtır sesler geliyor.
Evet, hayır.
Mira ısır bakayım.
Denemek için sabırsızlanıyorum.
Isır. Ah, ısır.
Ay. Ay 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 güzel mi?
Ben de deneyeceğim, ben de deneyeceğim.
Oo.
Ben de deneyeceğim.
Tamam. Oo, Ege çıtır çıtır.
Sen bunu ye.
<laughs> Büyükten istiyor Ege. Güzel mi?
Bayağı güzel. Mükemmel, harikulade. Tıpkı hani şöyle pizzaların yanında verilen e, şeyler, baharatlar var. Aynı onun gibi.
Hani bir çıtırdat bakayım.
Çok güzel.
Çıtırdat, çı- çıtır mı? <laughs> Oo. Mira sen de. <laughs> Oo. Ben de şu küçüklerden yiyeyim bari. Hmm, çok güzel. Denesinler mi?
Harikulade.
Ciddi söyle.
Bak, yaptığınıza değer. Uğraşırsınız edersiniz ama mutlaka değer.
Normal tavada kızartmayın. Biraz daha yüksek olsun ve mutlaka makarnalarınızın nemini alın.
Derin tavada.
Yani hiç su kalmasın. Ondan sonrası zaten çok kolay.
Evet. Basit kızartıp bunları gerçekten biz yemeye devam edeceğiz. Ama sizin için hoşça kal zamanı. Siz de yapıp istediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Siz de yapın, ailenizle güzel vakit geçirin. Hoşça kalın.
O, o bye bye.
Bye bye.
Hoşçakalın.